Havalimanındayım. Dediğim gibi bugün yaşadığım değişik şeyleri sizinle paylaşacağım efendim. Bakalım neler paylaşacağım. Şimdi şöyle geçiyorum şöyle <laughs> falan. Size söylemiştim. Burada birileri orada korunuyordu. Bakın. Ankara'ya yakın bir ilden <laughs> İzmir'e geldim. İzmir benim doğduğum, büyüdüğüm, yaşadığım yer. Yani dediğim gibi bakın adamlar böyle göz göre göre biz yaparız, ederiz, onu araya sokarız, bunu araya sokarız. Ya arkadaşım o zaman ben niye taşınayım? Bakın ben normalde İstanbul'dan tut bir dünya yere kadar <laughs> ev taşımış ve yapmış insanım. Bariz bir şekilde hani diyorlar ya işte mobbing zorlamak, işte size diyordum ya böyle saatlerce sıra beklemem, bankaya girip onu yapamamam, bunu yapamamam, şunu yapamamam, çay bile verilmemesi falanlar filanlar bilmem neler var ya. Bakın mesela bu burada da devam ediyor. Normal bir emlakçı, değil mi? Ararsın, emlakçılar can atarlar. Abi bizde ev var, bizde ev var diye. Böyle 6-7 tane ilanı aradım ve <laughs> düşün bak, normal hayatın akışı vardır ya, hayatın akışına aykırı şeyler. Baya baya adamlar engellemeye <laughs> çalışıyorlar. Yok işte evde yokuz, gelemiyoruz, o ev tutuldu, yokuz, olmuyor, kapora. Şimdi abicim o zaman niye ilanda? Ben baştan söylemiştim. Hani bunlar bana böyle böyle yaparlar diye baştan söylemiştim. Bakın şeye geldim, normal biliyorsunuz değil mi bakın. <laughs> Bineceğim şey. Neyle gidersin buraya? Havaş'la. Bakın. <laughs> Dediğim gibi bakın geldim, 2 saattir bekledim. Bana dediler ki 6'da. Bakın dediğim gibi hani böyle bir iş yerinde mobbing yaparlar. Bak şimdi sen bunu normal hayatta yapıyorsan bu kamu düzeni bozmaktır bakın şimdi. Kamu düzeni bozulması da <laughs> sakattır. Yani burada bir bağlantılarını araya soktular buraya bariz bir şekilde. Bağlantılarını araya sokup ondan sonra biz bunu yaparız diye. Bakın yani şimdi bakın bu normal mi değil. Geldim mesela 4'te indim. Dedim ki Havaş kaçta var dedim. 6'da dediler. <laughs> 6'da bekledim. Şimdi de diyorlar ki yok hanımefendi öyle değil, şeyle gideceksiniz. Hani var ya <laughs> hani böyle şeyde ondan sonra zora sokmak, bekletmek, şey yapmak. Yani görüldüğü gibi. Normal hayatın akışında böyle şeyler olmaz. Size söylüyorum bakın hack'in en büyük ispatı. Ya adamlar nereye ne zaman gideceğimi bir güzel ayarlıyorlar. Böyle bariz bir şekilde sanki hani böyle iş yerlerinde yapılır ya işte şu olmaz, bu olmaz, bekletme. Adamlar baya baya Havaş'tan tut. <laughs> Ondan sonra havalimanına kadar böyle böyle takılıyorlar. Ya şimdi ben de mantıklı olarak diyorum ki ya abi diyorum ben o zaman niye ev tutayım ki buradan? Aynı şeyleri yaşayacaksam. Yani dediğim gibi. <laughs> Yani düşün bak bineceğim, söylüyorum size bakın bineceğim şeye kadar. Mesela ben kaç kere geldim İzmir'e. Burası benim memleketim. Mesela hiçbir zaman böyle şeye maruz kalmadım. Asla kalmadım. Mesela bariz bir şekilde. Diyor ki sana şey yok. <laughs> Gördüğünüz gibi. Bakın burada da öyle. Hani ben bunu aslında ispatlamaya da geldim. Bakın İzmir benim memleketim. Bakın İzmir'de sana Havaş da yok, sıra da yok, yer de yok. Git şeyle git. <laughs> Onu yap, bunu yap. Çay da yok. Yani kurumsal bir markadan şey de yok sana. O da yok, bu da yok, şu da yok. Ya düşün ev de yok. <laughs> Bariz bir şekilde burada dediğim gibi bir siyasi bağlantı bulunmuş. Bir kişi <laughs> araya sokulmuş. Artık kimdir, nedir ben bilmiyorum. Dediğim gibi korkmuyorum. Bir tek sağlığım var, bir tek canım var. Psikolojime güveniyorum ama sağlığım yani. İnanın arkadaşlar, bir insan bu şekilde yaşayamaz bakın, devam edemez. Hani tamam, psikolojim güçlü diyelim, okey. Ama dediğim gibi bakın, ben evimin içerisinde öyle yüksek seslere maruz kaldım ki. O kadar kulaklarımda duyma şeysi var artık ya. Gümbür gümbür. Yani insanın eli ayağı titrer. Kalp krizi geçirir. Ya şimdi ben neden şimdi geleyim? Adamlar baya baya şey yapıyor. <laughs> Sen buraya giremezsin. Burası bizim. Ya burası Türkiye Cumhuriyeti vatandaş değil miyim ben? Pardon. Ya da ben şey değil miyim? Adamlar baya baya dediğim ki bağlantını koymuşlar. Bunlar da dediğim gibi sokak çeteleri bir bağlantı bulmuşlar. Dediğim gibi tedbirim yok. <laughs> Havaş yok. <laughs> Ondan sonra fırına gitmiştim, çay yok bana. Ondan sonra yani bu dediğim gibi biter gider, kapanır gider. Ama dediğim gibi bunu bariz bir şekilde yapıldığı bariz belli. Ya şimdi hiç kimse kimseye bunu yapmaz. Tamam mı? Bayağı bir şekilde birisi araya sokulmuş. Bayağı bir şekilde bu şekilde. Yani düşünüyorum şimdi, diyorum ki ya abicim diyorum, ben İstanbul'dan Ankara'ya, İzmir'e bir dünya yere ev tutmuş, ev yaşamış insanım. Hiçbir yerde bu olmaz. Bariz bir şekilde dediğim gibi yani <laughs> bezdirelim, engelleyelim. Yani göz göre göre bunu yapıyorlar. Yani şimdi dediğim gibi tabii ki bu insanlar beni tutup da şey yapmayacaklar. Sürekli gözdağıyla ya da tacizlerle, tacizleri yazdım zaten. Tacizi yazdım bakın, taciz nedir, nasıldır diye. Şimdi ben bunu İzmir'de de yaşayacaksam, mesela orası benim kendi konutum. Hani benim kendim, ondan sonra hani biriktirdim, şeyle aldığım bir yer. Şimdi ben buraya gelirsem kiraya vereceğim. Şimdi aynı şeyleri yaşayacaksam kendi şeyimde de <laughs> yani düşünebiliyor musunuz? Bir markete gidiyorsunuz, bir şey alıyorsunuz. Şöyle yapıyorlar herkes. Al, git. Yok, 6'da. Yok, kalmadı, git. Böyle düşünebiliyor musunuz? Yani bu kamu düzeninin bozulması. Kamu düzeninin bir kişi adına <laughs> ayarlanıp başkana şey yapılması. Şimdi ben bu durumda dediğim gibi ben 4 aydır şehir dışına çıkmadığımı bu yüzden söylemiştim size. Yani inanın 10 dakikalık mesafeye bile 100 tane şey yaşadığımı söylemiştim size. Bakın İzmir'e geldim. Kendi memleketime yine aynı şekilde. Ya bunlar neden yapılıyor? Yani sosyal medyanın arkasına saklanan kadın düşmanlarının, çetelerin, her türlü siber dolandırıcılık, mobil dolandırıcılık <laughs> olanların korunduğu için. Ve bunu da üzerime salan kişi Kalya Güzellik Merkezi Nurten Öğüten adlı arkadaştır. Tamam mı? Ben kimseden çekinmiyorum, kimseden de korkmuyorum. Ben zaten bunu bu şekilde <laughs> ortaya çıkarmak için buraya geldim. Yani dediğim gibi onlar herhalde benim yani direkt bana bir şey yapamayacaklar. Yani bayağı çete tacizini yazdım size. Hani adamlar her şey iftirasına tezgah düzenliyorlar ya. Dediğim gibi bakın. Yani bir mağazaya giriyorum, böyle kafama kafama atıyorlar <laughs> ürünleri. Bakın şey bekliyorum. Son dakika diyor ki değişti.
Yok, gitmiyoruz. Hadi git. <laughs> Böyleler baya baya şey yapıyorlar hani. Ben de bunu söylüyorum. Ha dediğim gibi dersin ki Merve tamam, okey, tamam doğru. Şeyde yaşadın tamam diyelim ondan sonra burada. Evinin içi. Şimdi ben buraya gelsem evimin içinde ne olacak? <laughs> Bakın normal, bak size söylüyorum, hayatın akışına uygun baya baya psikolojik işkence ya. Bayağı işkence yöntemi yani, böyle güm, güm. Yemek yiyorsun gümbür. <laughs> Banyoya giriyorsun güm güm güm. Uyuyorsun güm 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 güm. Yine şey yapıyorsun güm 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 güm. <laughs> Güm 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 güm. İnsan bunda kalp hastası olur. Kalp krizi geçirir. Ya böyle bir şey olamaz. Adamlar biz yaptık oldu diyorlar bak bakın. <laughs> Yani böyle şeye kadar yani burada bir büyük olasılıkla bir dediğim gibi bir bağlantı söz konusu. Ondan sonra bayağı bir şekilde <laughs> günü gelir bakın arkadaşlar. Kimse kimsenin şeyine kalmaz. Tamam. Ben de bu durumda yani ben neden ev taşıyayım ki bu durumda? Ya ben neden kira vereyim? Yine gümbür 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 aynı şeyleri yaşayacaksam. Baya baya adamlar böyle şirket gibi, aile şirketi gibi Türkiye'nin dört bir yanına gittiğimde ben size söylemiştim ya neden şehir dışına çıkmıyorum. İşte bu yüzden çıkmıyorum şehir dışına. Çünkü dediğim gibi bakın bayağı adamlar mobbing yani. <laughs> Mobbing, kötü muamele ya da kavga çıkarmak ya da şey yapmak. Yani size söylemiştim ya bakın böyle bir kafede mesela oturuyorum. Yanımda biri geliyor böyle oturuyor böyle masama gidiyor sandalyeye gümbür vuruyor. <laughs> Yolda gittiğimde il ve ilçede burada olmadı bilmiyorum omuz atıyor, tekme atıyor <laughs> falan. Böyle bakın geldiğimde de aynı şekilde. Yani böyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Merhabalar, teşekkürler. Siz ne düşünüyorsunuz? Adamlar baya baya dediğim gibi <laughs> zulmün, zalimliğin, biz sana hiçbir şey yok burada. Git buradan falan <laughs> diye böyle takılıyorlar. Hı? Şimdi dedim ki bakın Allah büyük. Kimsenin yaptığı kimsenin yanına kar kalmaz. Herkes yaşattığını yaşatmadan ölmez demişler. Allah <laughs> dediğin gibi büyüktür ve ben de bunları göstermeye geldim. Yani bakın dediğim gibi ben bugün varsam yarın ne olacağım belli değil. Ama dediğim gibi bir insana bunları yapabilecek kadar kötü, bunları yapabilecek kadar psikolojiniz bozuk, bunları yapabilecek kadar çetelerle işbirliği yapabilecek kadar karakterinizse herkes kendi karakterini gösterir. Evet, herkesin hayatında bu tür şeyler yani çok nadir olsa da <laughs> yaşanmıştır, görmüştür ama ben bariz bir şekilde bunu göstermeye ve sesimi duyurmaya geldim. Bu adamlar beni dediğim gibi tecavüzle tehdit eden, yayını kapattırırız diye tehdit eden, bugün sabah açtığımda kes lan sus lan bilmem ne deyip şey yapan, iftira atan da insanlar. Yani her şey belli. Normal bir yere gittiğinizde bir ev tutmak için bir emlakçı mesela 5 tane 6 taneden bir tanesinden çıkar değil mi? Benim 5 tanesinden de yok. Bir tanesi hatta şey dedi ya biz yokuz haftaya gel falan. Yok kanka falan. <laughs> Ya senaryo çiziyorlar dediğim gibi bakın. Öyle böyle değil. Bankalarda sıralar verilmiyor. Yani bakın 2 saattir otobüs bekliyorum mesela. Bayağı dediğim gibi adamlar bana bayağı şey yapmak için her türlü tezgah üzerine tezgah kuruyorlar bu şekilde. Siz ne düşünüyorsunuz? Ya bunların da çoğu izliyor dediğim gibi. Kayla Güzellik Merkezi Nurten Öğüten adlı arkadaş bu çeteleri çok iyi tanıyor. Ondan sonra ona adalet var galiba, bana yok. <laughs> Onun arkası, onu da başıma saran benim eski modum Semih Çalık adlı arkadaş. Onunla birlikte Muharrem Ergin, Türker Çetinkaya, daha bir dünya yani Rumuzlu bir dünya isim. Ankara varoşlarında milleti haraca bağlayan Emin Reis adlı Kiti ve birçok uygulamada olan çetenin bağlantıları yüzünden bir insanın hayatını bu şekilde mahvedebiliyorlar. Bakın düşünün yani bana çay yok, sıra yok, o yok, bu yok. Ama bana taciz var, rahatsız edilmek var, sağlığımı bozmak var, psikolojimi bozmak var, öyle böyle. Ya büyük konuşmak istemiyorum dediğim gibi psikolojim güçlüdür hani. O konuda şeydi ama sağlık sonuçta arkadaşlar bakın yani. Hani adamlar bildiğin psikolojik işkenceyi sistematik hale getirmişler. Bak dışarıya çıkıyorsun güm güm güm. Bak düşün ani seste insan bak bunu her hayvandan <laughs> insana kadar herkes çok şey bir tepki yaratır. Değil mi? Yani fiziksel ve psikolojik ve biyolojik şeyini mahveder. Düşün gümbür gümbür evimin içinde bakın yemek yerken ya banyoya kadar gümbür gümbür uykumun içerisinde. Hani adamların istediği şey baya baya sağlığım bozulsun. Ondan git, bundan git, şundan git. Bu kadar kötü insanlar. Bunu da başımı açan kişi de Nurten Öğüten adlı Kayla Güzellik Merkezi'nde dediğim gibi Dilan Polatçılık oynayan ve bir dünya çetelerle bağlantısı olan insan. Ve onu da benim üzerime salan da Semih Çalık adlı, ondan sonra yurt dışında yaşayan, herkesin dediğim gibi dalga geçtiği, herkesin çok kötü davrandığı, <laughs> şey yaptığı bir insan. Ondan sonra başka bir şehirde, çok şehir ta dışında yaşayan, ondan sonra benim eski destekçim olan kişi, ondan sonra Muharrem Gündoğmuş, psikolojik ve ruhsal sağlığı yerinde olmayan Türker Çetinkaya, Emin, Metin Başbağ adlı rumuzlu arkadaşlar, yani Kiti uygulaması falan. Arkadaşlar dediğim gibi bakın bir sosyal medyadan dolayı yani benim gibi normal evinde, işinde, gücünde, borcuna sadık, hani normal bir insanın başına getirilenlere bakar mısınız? Adamlar seni CİMER'e şikayet ederiz, işte CİMER'de tanıdığı var falan diyorlar. Ya bayağı bir yerlerde tanıdığı oldu, bir yerlerin korunduğu belli. Ama dediğim gibi bunlar hep suçtur arkadaşlar. Gün gelir belli olur. Tamam?
Hani siz bildiğiniz Türkiye'nin dört bir yerine aile şirketi gibi sana şunu yok. Ya bildiğin adamlar sistematik şekilde mobbing ve evin içerisinde sağlığı bozacak şekilde psikolojik işkence yapıyorlar. Ya bakın ben kendi yatak odamda 6 saat boyunca tak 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 diye sesle. Düşünebiliyor musunuz? Yani buna kalp dayanmaz. Bakın kalp. Yani. Ya söylüyorum, psikolojim güçlüdür. Okey. Tamam. Ona bir şey ama sağlık hani bunun bir şeysi olmaz. Ben insanım. Ben robot değilim yani. Hani ben dediğim gibi kalpten malpten bir yerden gidersem, bu şekilde de bir şey yaşarsam ya da dediğim gibi bunlar sürekli tezgah kuruyorlar. Bakın şuraya gideyim oturayım. Birileri gelir seni taciz eder, rahatsız eder. Tepki falan vermeni bekliyorlar. Tepki verdiğin zaman da aa polis gelip hop tezgah. Bakın saldırıyor diye. Ben bir şeye kendileri saldırdılar en sonlarda. Dediğim gibi bunu da iftira atmak için. Yani biliyorsunuz her yolu deniyorlar. Bakın saldırıyor işte. Akli dengesi bozuk şöyle bir ki bana saldırdılar. Bana saldırdılar. Polisin yanında beni tehdit ettiler. Herkes böyle bakıyor. Yani ben bunları neden yaşıyorum? Yani mesela normal hayatın bir akışı vardır değil mi? Bu yüzden arkadaşlar sesimi duyun, sesimi duyurulun. <laughs> Dediğim gibi baya baya hani bir şirkette var ya işte sana su yok, şey yok. Hani bakın ben buradayım. Ondan sonra İzmir Adnan Menderes'te, Havaş'ta bana otobüs yok, <laughs> su yok. Daha önce de bankada bana sıra yoktu <laughs> falan. Yani bu şekilde diyorum. Tamam mı? Hadi ben şimdi hayatıma, yaşamama devam ediyorum. Gene bir şey olunca yazarım. Haydi görüşürüz.